Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu gece Ramazan-ı Şerif'in 5. gecesi ve inşallah 5. gecesine özel muhteşem bir namaz var. Bu namazın faziletinden ve kılınış şeklinden bahsedeceğiz bu yayınımızda. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah şöyle güçlü bir şekilde yayına katılım olur ve bütün kardeşlerimiz bu namazdan istifade ederler diyelim. Şöyle yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu gecenin namazında çok çok güzel bir fazilet var arkadaşlar. Lütfen yayın sonuna kadar yayında kalalım. Bir 8 dakikalık yayın yapacağım, fazla uzatmayacağım. Ramazan-ı Şerif'in 5. günü gecesi kılınacak olan bir namaz var. Hazreti Ebu Derda radıyallahu anh bu namazı rivayet etmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu namazla ilgili: Kim bu gece 4 rekatlık namaz kılsa, birinci rekatında Fatiha suresi ile Tekasür suresi, ikinci rekatında Fatiha suresi ile Asır suresi, üçüncü rekatında Fatiha suresinden sonra Maun suresi, dördüncü rekatında Fatiha'dan sonra 3 İhlas suresi okursa o kişi biiznillah kabir azabı görmez. Allah Celle Celaluhu onun günahlarını defterinden kazır, yerine büyük ibadetler sevabını yazar. Bakın, günahlarını amel defterinden siler, yani kazır demek tamamıyla silmesi ve yerine büyük ibadetler yazar. O kadar günahı var diyelim. O günahların yerine büyük ibadet yazıyor Rabbimiz. Yani çok büyük bir fazileti var. Şimdi bu namazın kılınış şeklinden de bahsedeceğiz. Tarifi şu şekilde olacak. Niyet ettim ya Rabbi, senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in 5. gecesinde kılınacak olan nafile namazı kılmaya diyerek niyet alıyoruz. Allahu Ekber dedik. Subhaneki'yi okuduk. Euzu Besmele çektik. Fatiha suresi okuduk.
Besmele çektik. Tekasür suresini okuyacağız. Yani şu sure Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkümü't tekâsür hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn leterevunnel cehîm thumme leteravunnehâ aynel yakîn thumme letüs'elünne yevme izin anin na'im. Sonra sadece bir adet okunacak bu. Rükû yaptınız bununla okuduktan sonra secdeleri yaptınız. İkinci rekata kalktınız. Besmele çekip Fatiha suresi okudunuz. Fatiha suresinden sonra besmele çekip Asır suresini okuyacaksınız. Yani şu sure Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr suresini okuyacaksınız. Rükû yapıyorsunuz. Sonra secdeleri yaptınız. Oturdunuz. Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okudunuz. Kalktınız 3. rekata. 3. rekatta Subhaneke ile başlıyorsunuz arkadaşlar. Eûzü Besmele çekip Fatiha suresini okuyorsunuz. Fatiha'dan sonra bir kere Maun suresi okuyacaksınız. Sadece bir kere. O da şu sure Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yükezzibu biddin fezâlikellezî yed'u'l yetim ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin feveylül lil musallin ellezîne hum an salatihim sâhun ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûnel mâ'un okuyorsunuz. Sonra rükû yapıp secdeleri yapıp 4. rekata kalkıyorsunuz ve besmele çekip Fatiha'yı okuyorsunuz. Fatiha'dan sonra 3 adet İhlas suresi okuyacaksınız arkadaşlar. 3 adet İhlas suresi okuyup rükû yaptınız, secdeleri de yaptınız. Ondan sonra Ettehiyyatü oturuyorsunuz. Ettehiyyatü Allahümme salli Allahümme barik Rabbena atina ve Rabbena gfirli dualarını okudunuz. Sonrasında arkadaşlar selam verip namazı tamamlamış olacağız. Bu namazı bu gece kılana Allah-u Teala büyük mükafatlar veriyor. En önemlisi de kabir azabı görmez ifadesi çok çok önemli. Yani kabir azabından korkmayan kimse yoktur bugün mesela. Şöyle bir düşündüğümüzde kabir azabı görmez ifadesi gerçekten çok önemli. İnşallah Rabbim cümlemizi kabir azabından uzak eylesin. Kabir azabı hiçbirimize yaşatmasın inşallah. Şu an yayında olan bütün kardeşlerim şöyle yayınımızı beğenelim ki daha fazla kardeşimize de ulaşsın. Çok önemli bir namaz. Bütün kardeşlerimiz inşallah bu namazı bu gece kılsınlar. Ve sizler de vesile olmuş olursunuz. Yayında olan bütün dostlar şöyle bir beğeni versin. Beğenmeyen hiç kimse kalmasın inşallah. Evet. Çok çok önemli bir namaz. Bu namazı unutmayalım bu gece. Vakti akşam namazını kıldıktan sonra başlıyor. Yani yatsıya kadar vakit aslında kalmıyor. Hani iftarı yaptıktan sonra akşam namazını falan ancak kılıyorsunuz zaten. Yani vakit kalır diyenler varsa kılabilirler. Yatsıya kadar da kılabilirler ama yatsıdan sonra yani teravih namazını falan kıldıktan sonra epeyce bir vakit var. O zaman kılarsanız daha da iyi olur. Hem daha rahat kılmış olursunuz. Aceleye gelmez. O yüzden bence teravih namazını kıldıktan sonra bu namazı kılalım inşallah. Rabbim şimdiden makbul buyursun bu namazı bizlere. Evet, bu namazla ilgili sorular varsa mutlaka yorum kısmına yazın arkadaşlar. <coughs> Yani Allah-u Teala amel defterinden bütün günahları siler ve yerine büyük taatlar yazar. Yani büyük taat ibadet demek, büyük ibadet sevabı yazar. Yani bu da çok çok güzel bir ifade. Büyük ibadet sevabı yazması hepimiz için çok önemli. Yani düşünsenize, günahlarınız siliniyor ve günahlarınız adedince yerine ibadet sevabı yazılıyor. Böyle bir geceden bahsediyoruz. Rabbim inşallah bu geceyi dolu dolu geçirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. İhya edenlerden eylesin. Rabbim cümlemizin günahlarını mağfur buyursun. Şu gece hürmetine Rabbim cümlemizi affetmiş olduğu kullarından eylesin. Cümlemizi muhafaza buyursun. Bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Rabbim geçmişlerimiz arasında da kabir azabı yaşayanlar varsa kabir azaplarını sona erdirsin bu gece hürmetine. Amin amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, yeni gelenler hocam kaçırdım işte geç geldim falan diyenler var. Namazla ilgili detayları yorum kısmına bir yorum bırakırım. Ama mutlaka videoyu baştan sona da izleyin arkadaşlar. Evet, gecemiz tekrardan mübarek olsun. Ramazan-ı Şerif'in 5. gecesi hepimiz için mübarek olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız arkadaşlar mutlaka beğenmeyi, yorum kısmına da bir amin yazmayı da unutmayalım. Ve kanalımıza henüz abone olmayan dostlarımız varsa da hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Ramazan ayı boyunca inşallah bu yayınlarımız devam edecek. Bu akşam canlı yayın yapayım dedim. İnşallah yarın akşam yine video olarak yayınlarım daha erkenden ama canlı yayın da yapabiliriz böyle. Fark etmez. Kendinize iyi bakın inşallah. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.